Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dude That Wars oynuyoruz. Yanımda kuzenim Zülal var. Multiplayer'e giriyoruz. Bugün onunla birlikte oynayacağız. Şimdi giriyor. Siz de oynamak istiyorsanız indirebilirsiniz. Çok güzel oyun. Ben bu oyunda sniperlık yapıyorum. Bir önceki videolarımı bilenler bilir. Şimdi ilk ben Zülal'e şey yapacağım. Zülal, hangi silahı istiyorsun? Buradan. Bak, bir sürü silah var.
Şu.
SMG 4 dedi. Evet arkadaşlar, biz şimdi alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, aldık SMG 4'ü. Şimdi buradan ne istiyorsun? Ha, zaten seçiliymiş roketimiz. Ne istiyordun sen?
Roket.
Tamam, roket zaten burada. Bunlara tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Zülal'i oyunumuza sokuyoruz. Hangi takımlı mı olmak istiyorsun? Tek mi?
Tek.
Tek mi? Daha zor ama takımlı bence ol.
Gerçi tamam, ben ilk defa oynuyorum zaten.
Takımlı yapayım ben seni, daha kolay olur. Nerede iyi oynayabilirsin? Burası iyi senin için. Nuketown haritasına verdim. Startımızı dedik. Az ilacım. Start dedim zaten. Gidiyor şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda giriyoruz. Girdi büyük ihtimalle. Sesi geldi oyunun. Evet, girdi. Arkadaşlar, böyle birbirimizi kapatabiliyoruz. Başladım. Takımlısın şu anda. İstediğin gibi böyle çevirebilirsin. İstiyorsan ben bir kişiyi öldüreyim. Gel. Sen bu arada mavi takımsın, haberin olsun. Ben bir göstermeyi amaçlı. Şöyle oynayayım. Biraz kasıyor oyun. Ay, de acayip fena. Bak, buraya yaptım ama. Evet. Burada. Allah. Bekle arkadaşlar, acayip kasıyor oyun.
No!
Öldürdük. Ben öldürmedim. Böyle bak, atıyorum, çalının arasına girersin. Adamı gördüğün anda öldür, tamam mı? Çalının arasında pusabilirsin. Füze de atabilirsin bak, füze. Aa, bak bak, şurada adam var, şurada adam var. Al füze. Sık direkt kafasına. Kafasına senin canın gider.
Abi göremiyorum adamı.
Tamam sen. Bak öldürdüm. Biraz daha iyi oyna güzel.
I'm in trouble.
Respawn'da. Başla. Tamam. Bak, döndürmeyi unutma. Ekranı döndürebiliyorsun. Aynen.
Öldü mü öldü? Kaç kaç. Hayır bak şeye basma, boşa mermi. Aa şey aldılar. Zülal ver sence. Bence versen bana. Silah biraz kötü. Ben normalde kendim sniper girerim. Ama bu silahla en iyi burası.
I'm in trouble. I'm in trouble. I'm in trouble.
Evet gidiyorum. Bakın bu onların base'i.
Trouble.
Öldürdük arkadaşlar bir kişiyi. Bu eli ben atayım Zülal. Ben sana sniper vereyim, tamam mı? Sniper'la oynasan daha iyi oynarsın. Base'imize kim giriyor bizim cüret? Hangi cüretle giriyorsunuz? Arkadaşlar ne işe yarıyor diyorsanız da şey veriyor. Full sınırsız mermi veriyor. Şöyle. Şöyle. Öldürdüm. Tam yaparız. Bayağı bir iyi yaparız. Ben buraya yatarım. Ya adamların hiçbiri burada.
Target destroyed.
Tamam. Bura bizim. Tamam. Arkadaşımız.
Target destroyed.
Evet arkadaşlar şu anda ben öldürdüm. Al Zülal buradan sonrasını sana bırakıyorum. Zaten buraya adamlar gelmiyor. Bak kırmızı, üstünde kırmızı olanları öldür, tamam mı? Onlar aa, onu öldür öldür öldür. Bas bas bas. Bak buradakine bas yeter, tamam mı? Hedef almayı yok bence. Bak ya da yanına gir adamın, bunu al bozukuna. Koş, tamam mı? Yanına git ama, tamam mı? Git adamın yanına.
Kill alayım. Tamam. Silah oynayamayacakmış. Ben alışkınım böyle oyunlara, o yüzden.
Target destroyed.
Kendimizi öldürdüm. Bozukayı çekişinizi atarsanız kendiniz de ölürsünüz. Öyle bir sıkıntısı var. Ha adam. Tamam.
FBI.
Etraf taradık arkadaşlar. Adam buraya yine de sniper'la
Target destroyed.
Arkadaşlar sniper'lık map var. Sniper maplerde
What?
daha var.
FBI.
Yine daha adam var. Evet, işte öldürdük. Botları keserdik şimdi. 38-17 yendik. Giriyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, yendik. Şimdi ben başka bir şekilde gireceğim. Kendime silahlarımı alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben silahımı alıp geldim. Şimdi girebiliriz. Basıyorum. Drake Street. Gir dedik arkadaşlar. Burada sniper'da acayip iyiyim. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Bir vuruyorum adama, ölüp gidiyor. Dağlara çıkmanız gerekiyor en iyi burada.
I N I N F B I open up.
Bu arada bozuk
FBI open up Pro I N Pro
Allah. O şurada adam gördüm.
I N Pro.
Adamı. Bakın arkadaşlar, burada dağlara çıkın, tepelere. Ama bütün evlerde görecek şekilde. Sonra bir güzel yatın. Ha, şurada adam var. Bizim adamımızda sıkıntı yok. Açın abi gözünü. Gördüm ben. Bozuk gidiyor mu bozuk?
Öldü. Şuraya bir bozuk. Yok. Şurada adam var. Ama yok. Arkadaşlar hiçbir adam göremiyorum. Şunlar bizimkiler. Biraz karşıya ben arkadaşlar casusluk yapacağız mecburen. Şimdi hiç kimsenin olmadığı bir yere gitmemiz gerekiyor. Yanlardan. Niye diye soracaksanız onların diğer kısımdan onları ateş edeceğim. Hepsini öldürmeye çalışacağız. Anlayan anladı yani, arkadan pusulayacağız onları. Tabii yakalanmazsak. Yakalanırsak çok sıkıntı. Şu daha çok. Aha. Şurada adam gördüm. Gibi bir yerde. Ölmedi. Yok. Neyse arkaladık mı arkaladık. O oradalar. Arkadaşlar bu adamlar aşırı hızlı. Normalde bazıları dur. Aha bakın şunları öldürüyoruz biz.
Target destroyed.
En iyi bunları öldürmektir. Arkadaşlar. Onların silahları buraya kadar yetmiyor. Bir bozukam olsaydı. Beşliyor mu beni? Aferin be. Üstü bana bırak.
Target destroyed.
Arkadaşlar oyun çok sonradan geliyor. Kafasına tam hedef alabilsem çok mükemmel olur. Gitmiyor oraya kadar ya. Gelsin tam şuraya çıkmasını bekleyeceğiz. Bakın arkadaşlar kaç kilo aldım? Kilo almışız. Bombalarımı.
Oo, bakmadan. Dürbün açmadan öldürdüm. Şu evde çok oluyor. Adam onlara keskin nişancı var. Sıkıntısın. Niye diye soracaksanız iki keskin nişancı olması benim için çok öldürse. Aa, öldü, tamam.
Target destroyed.
Ya, o arkadaşlar 15 saniye sonra gelmiyor mu ya? Bir tane daha sıktım. Ya tokat atacağına kendi yerinizi savunun. Şurada çatışma var. Geliyor. Sen böyle yap, gıcık oluyorum sana. Adam da bana pompalı atıyor. Of, geliyor.
I'm in trouble.
Of, öldüm. Ben yine oraya gideceğim arkadaşlar. Ben bozukamı acayip iyi kullanmam gerek. Çok önemli çünkü arkadaşlar bozuka tek kaçışım olabilir. Yine sol tarafta ilerlemem. Şuraya yatalım. Bu taraf başka ama iyi. Evet, şimdi bu sefer bayağı uzaktan bir keskin nişancı performans sergileyeceğim. Görmesinler diye. Görürlerse kaçışım daha iyi olacak. Buraya geçilmiyormuş. Neyse, sıkıntı yok. Oo, şuradan bozuk alayabilirsem. Helal olsun. Açtım. Dur bir. Boşa sıkıyorum. Benim adamım o ya. Benim adamım galiba arkadaşlar. O yüzden sıkamıyoruz. Bozukan boşa gitti büyük ihtimalle. Ya benim adamım. Şimdi ben de bomba alabilirim.
Şu an ben Aha pembe. Öldü. Arkadaşlar. Ben artık bozuk oynuyorum. Bugün ve ilk defa oynuyorum. Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.